Merhaba. İster eğlenceli bir konu arıyor ol, ister sadece zaman geçirme derdinde ol. Hiç fark etmez. Burada anlatılanlar bir şekilde aklında kalır, seni yalnız bırakmaz. Rica ederim. Bayraklar. Evet, çoğu zaman sadece bir kumaş parçası gibi görünür, değil mi? Aslında o kumaşın arkasında koca bir ülke var. Bazen savaşın kalbinde, bazen bir stadyumda coşkunun doruklarında, bazen de en sıradan günde rüzgarla dalgalanırken kimliğimizi, kültürümüzü, hikayemizi anlatır. Peki ya yaklaşık sekiz yüz yıldır hiç değişmeyen bir bayrak var desem? Nasıl ya? Kumaşı mı çok kaliteliymiş diye sorabilirsiniz. Mesele kumaş değil. Asıl mesele o kumaşın taşıdığı efsanevi hikaye. Hadi gelin dünyanın en eski bayrağını ve onun gizemli öyküsünü ortaya çıkaralım. Bayraklar tarih boyunca sessizce dalgalanıp ardında büyük hikayeler bırakmıştır. Kimileri savaşların, zaferlerin simgesi olmuş, kimileri ise kayıpların, teslimiyetlerin. Fakat şimdi size anlatacağım bayrak adeta zamanın ötesinden gelmiş bir simge. Bu bayrak bir zafer hikayesinin tam ortasında doğdu. on beş Haziran bin iki yüz on dokuz. Estonya'da bir savaş alanı. Danimarka ordusu kötü durumda. Estonyalılar saldırıyor. İşler iyice karışık derken tatam, gökyüzünden bir bayrak iniyor. Danimarka ordusu bu olaydan öyle etkileniyor ki bir anda güç bulup zafer kazanıyor. Bir ulusun kaderini değiştirecek kadar güçlü bir sembolün doğuşu işte tam burada gerçekleşiyor. Dannebrog, Danimarka bayrağına yerelde verilen isimdir. Danne ve Brog kelimelerinin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Kelime anlamı Danimarkalıların bezi olarak kayıtlara geçmiştir. Dannebrog ismi ilk kez bin üç yüz seksen yılına ait bir kaynakta görünmektedir. Kırmızı zemin üzerine beyaz haç simgesi yer alan bu bayrak ilk başlarda sadece kraliyet ailesi ve ordu tarafından kullanıldı. Hani bir nevi V I P simgesiydi. Ama zamanla halk arasında yaygınlaşıp bugün her Danimarkalı'nın bayrağı haline geldi. Peki Dannebrog'dan önce Danimarka'nın sembolü neydi? Daha karmaşık ve gösterişli armalar vardı. Şövalyelerin kalkanlarında ya da savaş flamalarında kullanılırdı. Ancak Dannebrog gelişiyle her şey değişti. Artık bu bayrak hem basit hem de etkileyici bir sembol haline geldi. Dannebrog sanat dünyasına da ilham verdi aynı zamanda. Mesela bin sekiz yüz sekizde Christian August Lorentzen'ın ünlü bir tablosunda Liechtenstein Savaşı sırasında gökyüzünden düşen Dannebrog tasvir edilmiş. Arka planda Başpiskopos Anders Sunesen dua ederken Kral ikinci. Valdemar bayrağı onurlandırıyor.
Efsaneyi öğrendiğimize göre şimdi asıl soruya gelelim. Dannebrog neden yıllar içinde hiç değişmedi? Bir bayrağın ulusal bir sembol olarak bu kadar uzun süre varlığını koruması haliyle bir dizi faktöre dayanıyor. Mesela Dannebrog dünyanın en eski sürekli kullanılan ulusal bayrağı olarak kabul ediliyor. Bu unvan Danimarka'nın tarihine olan bağlılığını gösteriyor. bin iki yüz on dokuzdan beri bu bayrak Danimarkalıların birleştirici bir sembolü oldu. Efsanesiyle ulusal kimliğin bir parçası haline gelmiş bir sembolü değiştirmek halkın bu derin bağını zedeleyebilirdi. Kırmızı zemin üzerine beyaz haç tasarımı sadeliğiyle dikkat çekiyor. Bu minimalizm bayrağı hem zamansız hem de çağdaş kılıyor. Modern bayrak tasarımı standartlarına bile uyan bu estetik değişim ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Üstelik beyaz haç İskandinav ülkelerinde ortak bir sembol olarak Hristiyanlığı temsil ediyor. Dolayısıyla dini ve kültürel bir bağ da içeriyor. Danimarka tarih boyunca birçok ülkeye göre nispeten daha istikrarlı bir jeopolitik konumda bulunmuş. Büyük savaşlar veya rejim değişiklikleri gibi köklü siyasi dönüşümler bayrakların değişmesine neden olabilir. Ancak Danimarka bu tür radikal değişimlerden kaçınmış. Monarşi Danimarka tarihinde hep merkezi bir rol oynadı ve bayrağın kraliyetle olan bağı sürekliliğin korunmasında önemli bir faktör oldu. Bugün Dannebrog sadece bir bayrak olmaktan çok daha fazlası. Danimarka'nın tarihine, kültürüne ve ulusal kimliğine sıkı sıkıya bağlı bir sembol. Bu bağlamda onun değişmemesi bir tercih değil, doğal bir sonuç. Bu kadar havalı bir inişin gerçek olup olmadığını sorgulamak zaten bize yakışmaz. Bayrak düşmüş ve birileri muradına ermiş. Efsanelerin de biraz dramatize edilmesi gerekmez mi zaten? Neyse, bakalım bu efsane insanları nasıl birleştirmiş. Hikayenin doğruluğu Danimarkalılar için çok da önemli değil. Onlar bu olayı ve bu bayrağı kalplerine işlemişler. Dannebrog bugün hala Danimarka'nın en gurur duyduğu sembollerden biri. bin dokuz yüz on üçten beri her yıl on beş Haziran hem Kral ikinci. Valdemar'ın hem de Dannebrog'un anısına Valdemar Günü olarak coşkuyla kutlanıyor. Doğum günlerinde, düğünlerde, Noel süslemelerinde, hatta sıradan bir akşam yemeğinde bile masanın üzerinde küçük Danimarka bayrakları görebilirsiniz. Hadi biraz da modadan bahsedelim. Dannebrog sadece Danimarka'nın değil, İskandinav ülkelerinin bayraklarına da ilham verdi. İsveç, Norveç, İzlanda, Finlandiya, diğer çevre adalar, bu ülkelerin bayraklarında gördüğünüz haç Dannebrog'dan esinlenerek tasarlandı. İskandinav haçı olarak biliniyor. Yani Danimarka sadece bir bayrak yaratmadı. Resmen bayrak modası başlattı.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Dannebrog'un bu kadar uzun süre değişmeden kalmış olması sizce tesadüf mü yoksa bir kültürel bağın sonucu mu? Fikrinizi paylaşmak isterseniz yorumlarda buluşalım. Videoyu faydalı bulup beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla bilgi içeriği için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.